Ohtamış Mahallesi Derneği olarak yaklaşık 2 yıldan beri faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Bu faaliyetlerimizin birçoğu tanıtım alanındaydı. Mahallemize TV programları başta olmak üzere birçok program gerçekleştirdik. Özellikle Ohtamışlar Gecesi ile beraber bu zirve yapmıştı. Ne yazık ki ülkemizi ve dünyamızı sarsan Covid-19 virüsü ile beraber bizim dernekçilik çalışmalarımız bir noktada zayıfladı ve geri kaldı. Ve biz buna rağmen yine faaliyetlerimizi devam ettirdik ve ettirmeye de devam ediyoruz. Ohtamış Mahallesi Derneği sosyal ve kültürel alanda, köyümüzün tanıtım alanında birçok faaliyetleri gerçekleştirdi. Ve biz bugün bu faaliyetlerimizin bir yenisini daha eklemiş bulunmaktayız. Özellikle Ohtamış Memleketim dergisi. Dergimiz basıldı. Pazartesi günden itibaren saat 12 ile 16 arası hafta içi her gün derneğimizden derginizi alabilirsiniz. İl içi ve il dışına da dergilerimizi göndereceğiz. Ama dergimizi bizler bağış karşılığında vermek istiyoruz. Ve derneğimize bir gelir, bir finans sağlamak istiyoruz. Ve bu sağlayacağımız finansımızı, bu geliri biz yine Ohtamış Mahallemizi harcamayı planlamaktayız. Özellikle birçok projemiz var. O projelerimizin temelini oluşturacak. Ohtamış Mahallesi Derneği olarak sizlerden her istediğiniz dergiye, her sağladığınız katkıyı geri fazlasıyla döndüreceğimizden emin olabilirsiniz. Daha önce şifayen konuştuğumuz ve birçok kere görüşmeler yaptığımız Değirmenci Adem'in olduğu bölgede, Ulubey Belediyesi'ne ait olan arazide Millet Bahçesi'nin yanına kültür merkezi kurmayı planlıyoruz. Ve bizler bu kültür merkezini kurarken bizlere ekonomi lazım ve bizlere finansal güç lazım. Ve bizler bu ilk finansal gücün ayaklarını, temelini dergilerden oluşturacağız. Ve sizlerin katkılarıyla bağış karşılığında alırsınız dergimizi, bakarsınız, yaptığımız faaliyetleri, çalışmalarımızı görürsünüz. Takdir ederseniz ikincisini, üçüncüsünü alırsınız. Ohtamış hemşehrilerimden en son olarak şunu bekliyoruz. Bizler birçok projemizi bu kadar kısa bir sürede ortaya koyduk. Biz memleketimiz için çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Ve burada sizleri yanımızda görmek istiyoruz. Özellikle üye sayımızı artırmak istiyoruz. Ve her bir Ohtamışlı'ya, il içi il dışı çok önemli değil. Bizlere ulaşsın ya da bizlere onlara ulaşalım. Ve derneğimize üye olun. Dernek sizlerle güçlü, sizlerle birlikte olacak ve sizlerle birlikte birçok çalışmayı, birçok faaliyeti gerçekleştirecek.